Dilerim. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoya karşınızdayım. beş gündür video çekemiyorum. İlk öncelikle kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Lady. beş gündür video çekemiyorum. Sebebi ise ben iyileştiğimde direkt okula gittiğimde gerçekten öğretmenler çok ödev vermişti ve gerçekten o kadar zor ödevlerdi ki inanamazsınız. O yüzden beş gündür video çekemiyorum. Zaten sınavlarda on beş gün sonra, on dört gün sonra öyle bir yakınlıkta başlıyor. Ve gerçekten çok mutsuzum. <laughs> Öyle işte. Şimdi ise ben okulun bahçesinde karşılıyorum sizi. Çünkü okul block çekiyorum. Evet. Ee, ve ben bu videoyu çekmek için okula on dakika önceden geldiğim için on dakika burada bekleyeceğim. Evet, şimdi kahve içmek istiyorum ve gideceğim ve bir şeyler içeceğim gerçekten. Çünkü gerçekten öyle aceleyle bu videoyu çekeceğim diye çıktım ki sabahın dördü ya. <laughs> Abartmayayım da yani sabahın sekizi yani. Öyle acele çıktım ki gerçekten. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bir tane kahve alabilir miyim? Tabii ki de. Evet dedilerim, şimdi çantamı buraya koyacağım ve kahvemi biraz içeceğim. Gerçekten çok uykum var. Gözümden uykular yaşça akıyor. O yüzden bir de bir şeyler yiyeceğim, kruvasan falan öyle. Evet liderlerim, bir tane kruvasan yedim, bir tane de kahve içtim. Şimdi ise çantamı alacağım ve gideceğim. Ödemeyi de yaptım bu arada. Şimdi biraz basketbol oynayanları izleyeceğim. Gerçekten şu anda beş dakika kaldı okulun kapısının açılmasına. Şimdi bunları izleyeceğim. Lady'lerim, okul açıldı. Ve ben hemen gideceğim. Sınıfa gireceğim. Gerçekten bu çanta bana çok yük oldu. Biraz sınıfta oturacağım. Evet lady'lerim, şu anda sınıfa geldim. Benden önce bir arkadaşımız daha girmiş. Şimdi ben söylediğim gibi sınıfa geldim. Hocanın ve diğer arkadaşların gelmesini bekliyorum ama sadece sınıfta beş kişiyiz. Yani beş kişi daha gelmedi. Aslında altı kişi gelmedi. Karıştırıyorum. <laughs> Ve öyle işte. Kahvemi de yanımda aldım. Biraz burada çalışacağım. O altı kişi gelene kadar.
Evet ladilerim, e, hoca açıkladı şimdi böyle koronavirüs sebebiyle sınıfta beş kişi olacakmışız. Öyle işte şimdi e, ben biraz daha bilgisayardan bir şeyler çalışacağım. Kahvemi falan içeceğim. Hocanın gelmesini artık bekleyeceğiz. Evet ladilerim, şu anda öğretmen geldi. Biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü öğretmen var şu anda. Öğretmen geldi. Ben, ben biz biraz çalışıyoruz işte öyle. Şimdi ise lady'lerim e, kitaplarımızı bu altlara yerleştirmemizi istediler. Bütün kitaplarımızı. Sebebi ise yeniden zorluk çekmeyelim diye. Yani çok mantıklı ama ödevleri burada yapacakmışız. <laughs> Kontrol edemeyeceğim o yüzden ben. Ee, ben yerleştiriyorum hemen alta. Evet lady'lerim, ben yerleştirdim. Neden kısık sesle konuştuğumu merak edenler varsa eğer, şu anda öğretmen sınıfta ve ben video çekiyorum. Gerçekten <laughs> çok stresliyim. Evet lady'lerim, birinci ders bitti. Hemen kitabımı buraya koyuyorum ve kalemimi de buraya koyuyorum. Gerçekten çok iyi oldu bu. Taşımıyoruz ve ödevler de çok az verilecekmiş. Tabii ben geldiğim için çok az verilecektir. Şimdi müdür beni odasına çağırmıştı. Şimdi gideceğim müdürün yanına. Evet ladilerim, yeni müdürün yanından çıktım. Müdür sordu ki senin kardeşin vardı değil mi dedi. Ben de dedim ki evet var falan filan dedim. Bu okulda okuyabilir dedi eğer istersen. Çünkü gerçekten ben okula biraz geç kalıyordum. O yüzden müdür de böyle bir çözüm bulmuş. Ve kardeşim de bu okulda okuyacak zaten. Kardeşim iki yıl erken başladı okula. Yani ben iki yaş büyüğüm ondan. Ama yine de aynı <laughs> sınıfta olacağız kardeşimle. Gerçekten çok iyi. Çünkü dedi ki abla ben yani okul okumak istiyorum senin gibi. Ben <laughs> şok oldum gerçekten. Ama o kadar çok şey üstüme geldi ki ne yapsın annem de yazık. Yaptık artık bir şeyler. Ben burada biraz meyve yiyorum. Ve biraz daha oturacağım. Teneffüs zilinin çalmasına az kaldı. Çaldı bile. Evet. Ama ilk önce ben bir bardak su içeceğim tabii ki de. Çünkü susadım. Çok susadım. Evet, şimdi burada da öğretmenimiz var. Ben burada oturup ders çalışacağım. Çünkü yani ben en sevmediğim ders olduğu için girmeyeceğim o <laughs> derse. Zaten hocayı da bilirim. Dedi ki sen oturup ders çalışabilirsin. Şimdi bilgisayarımı alıp geleceğim. Okul bilgisayarını yani alıp geleceğim ve ders çalışacağım.
Evet Ece'm, okul bilgisayarını aldım şu anda. Ee, ders çalışıyorum. Tonguç Akademi izliyorum tabii ki de yani. Yani. Evet öyle işte. Şu anda ders bitti lady'lerim. Ben böyle Tonguç Akademi izledim ve iki ders böyle geçirdim. Çünkü en sevmediğim derse neden gireyim? Zaten o dersten sınavlar falan çıkmayacak. Ekstradan ders de onlar. O yüzden tabii ki de hocalarım izin verdi. Yoksa eh, izin vermezlerdi. Evet, şimdi biraz oturacağım burada. Dışarıya izleyeceğim lady'lerim. Gerçekten çok kesik kesik çekiyorum. Çünkü okulda yani yapacak başka bir şey yok. Lady'lerim, böyle bir taş gördüm. Ben bayıldım. Gerçekten görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsunuzdur herhalde yani çünkü koskocaman taş. Ama gerçekten ben bayıldım. Ben bunu eve götürmek istiyorum. <laughs> Ama maalesef ki götüremiyorum. Evet, şimdi ben biraz daha dışarıyı izleyeceğim. Sonra basketbol oynayacağım işte. Öyle. Zaten bizim de beden dersimiz var diğer ders. Ekstradan derslere girmediğim için. Çünkü ekstra derslere neden gireyim yani? Neden? Sebep? Sonuç? Ben basketbol oynamaya gideceğim ama ilk öncelikle beden dersimiz var. Beden hocamız bir sporlar falan yaptıracak. Sonra da tabii ki de basketbol canımdır. Evet lady'lerim, hoca birkaç spor yaptırdı bize. O tarafları çekemedim. Ee, şimdi ise ben basketbol oynayacağım. Diğer sınıftakiler tabii ki de çok yorulduğu için sınıfa gidip <laughs> uyumaya gittiler gerçekten. Çünkü diğer derste beden ve biz serbestiz. Çok iyi. Lady'lerim, sizce benim şansım hiç yaver gider mi? Basketbol topunu şu anda bulamıyorum. Sinir oldum. Üf, biraz burada oturacağım gerçekten. Şimdi bir şeyler alacağım, yiyeceğim. Gerçekten çok yoruldum. Lady'lerim, sizi de yanıma oturttum ve şimdi böyle bir şeyler aldım kendime. Bunları yiyeceğim. Gerçekten tadı güzelmiş. Onayladım. Tamam, bunu da çöpe atalım. Evet lady'lerim, şimdi biraz burada dinleneceğim. Ve okulun bitmesini bekleyeceğim. <laughs> Çünkü sonraki ders de beden sonra bitiyor. Evet. Öyle oluyor.
Gerçekten lady'lerim, çok karışık bir video olduğuna eminim. Yani oldu mu bilmiyorum. Diyemiyorum çünkü eminim çok karışık bir video olduğuna. Çünkü her şeyi yaptım. Ve bunu karışık karışık gösterdim. Öyle işte lady'lerim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.